Merhaba, bir şey söyleyeceğim. Bazı insanlar hayatlarında sadece kontrol edebildikleri insanları tutarlar. Kontrol edemeyeceğini fark ettiği kişilerde birkaç kez şansını denedikten sonra hayatından uzaklaştırır. Çünkü kontrol edemiyor. Kontrol edemeyecekse onun için güvenli yer değil orası. Bu sebeple bunun dışında bir eylem istemediğinden uzaklaştırır, hayatından çıkarır. Ama farkında değildir. Kontrol etme çabasının aslında kendisini ne kadar çok yorduğunu. Farkında değil ama bildiği girdap. O yüzden hep böyle olsun isteyecek. Ama doğru olan şu ki eylemi dışarıda gerçekleşen, kendinden başka bir yerde gerçekleşen hiçbir hal, davranış, eylem, olayı kontrol edemeyiz. Bu bizim dışımızda gelişen bir şey çünkü. Kontrol ancak bizim kendimizle ilgili. Sevmek, düşünmek, yapmak, yapmamak. Bunlarla ilgili olabilir.